Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul, altın, gümüş, yurtdışı endeksler ve kripto varlıklar değerlendirmesini tek videoda yapacağım. Hızlı hızlı elimden geldiğince tamamına ilişkin bir değerlendirme videosu yapmış olurum diye düşünüyorum. Evet, ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı da ihmal etmeyin. Borsa İstanbul cephesinde bugün faiz kararı vardı. yüz elli baz puanlık faiz indirimi geldi. Bu faiz indiriminden ziyade orada açıklanan notlar önemliydi. O politika metnini takip ediyordum. Politika metnini de en azından verimli buldum. Şu noktada dezenflasyonist süreçle alakalı daha ılımlı mesajlar var. Enflasyonla alakalı tespitler biraz daha normal hale getirilmiş. Sıkı para politikasından ziyade sanki önümüzdeki toplantılarda da bu faiz indirimleri devam edecekmiş imajı burada verilmiş oldu. Buna binaen bir miktar yükseliş gelse de yine on bir bin yüz elli ile on bir bin iki yüz elli arasındaki bantta tutunmaya çalışan bir borsa var. Güncel resim itibariyle on bir bin iki yüz elli sahası üzerinde on bir bin üç yüz seksen ilk kritik bölge olacak. Buranın üzerinde ise on bin altı yüz ve on iki bin merkezli hareket olarak takip edeceğiz. Şimdilik bir problem görünmüyor. on bir bin yüz elli ve on bir bin hatları bence bu noktada kıymetli. Borsa İstanbul yapmış olduğu kapanış itibariyle iki yüz altmış üç dolar seviyelerine kadar yine gel-, geldi. Bakın bu iki yüz altmış üç üzerinde yarın da yeşil bir mum ve haftalık kapanış alıyorsak bunu biraz daha ılımlı karşılarım. Onun dışında bunu görmekte büyük fayda var. Peki beklenti gerçekleşti ve hareketin büyük kısmını bankalarla yapmıştı piyasa. Bankacılık endeksinde nasıl bir görüntü oldu? Bankacılık endeksi biraz düzeltiyor bakın. yüzde sıfır nokta kırklık bir negatiflikte epeydir burada bir sıkışma var. Şöyle gelir mi acaba? Şöyle buralara doğru on beş bin sekiz yüzlere doğru. Merak konusu. Buradan paldır, paldır küldür aşağı yönlü yıkılmasını gerektirecek bir görüntü görmüyorum. Şuralara doğru gelebilir on altı bin. Şuralara doğru gelebilir on beş bin sekiz yüz. Ana trend ise şuralarda. Bakın şöyle göstereyim. Ana trend de on beş bin yedi yüzlerde. Demek ki on beş altı yüz elli, on beş yedi yüz ile on altı bin arasındaki banda doğru bankalar biraz daha geriliyorlarsa tekrar bence reaksiyon alabilirler diye bakarım. Yani önümüzdeki süreçte biraz daha hareket görebiliriz piyasa cephesinde. Şirketlerde de işler nasıldı? Mesela Arçelik'e bakayım. Bu hareketi beğenmesini bekliyordum. Bu bir yüzde, e, bir buçuk puanlık, o bir buçukluk faiz indirimini. Ve şöyle baktığım zaman hareketli ortalamanın üzerinde bir günlük kapanış gelmiş yüz sekiz buçuk lira. Ve şurada yarın da umarım şöyle bir yüz onlar, yüz on birler üzerine doğru bir gitme eğilimi içerisine girer ki şurada bak daha evvel de çünkü üzerine çıktıktan sonra geri satmışlar bunu. Şöyle bir iki günlük kalışa ihtiyaç var ki biraz güçleniyor diyelim. Şu yüz onlar üzeri kapanışlarda biraz daha güçlenme mesela Arçelik'te de görülebilir. yüz lira stopla Arçelik'i takip ediyorum. Söylemiştim daha evvel de bir ay iki ay bile sürse buralardan bir ekmekler yenebilir diye. Anadolu Grup Holding yine şu yirmi dört seksen yirmi beş bandı, yirmi dört yirmi beş arası buldunuz mu değerlendirilir diyorduk. yüzde yirmi gitmiş toplamda oraya kadar. Şu an yirmi dokuz liralar üzerinde kaldıkça daha iyi görüyorum. yirmi dokuz liralar üzerinde kaldıkça bakın otuz lira on dört kuruş, otuz bir lira on beş kuruş ve otuz bir seksen sıralı takip edilebilecek alanlar haline gelmiş. Efes Efes'te de görüntüler iyi. iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamasında ikinci yeşil kapanış on beş seksen ve on beş altmış sıralı destekler olurken on altı altmış altı majör direnç olacak. on altı altmış altı üzerinde seyir bir başlıyor. Şöyle bakın, hatta on altı altmış altı ve şurası on altı doksan. on altı yetmiş, on altı doksan diyelim. Buralar üzerinde ise bakın on sekiz liralara doğru devam edebilir trend. Yakın izliyorum, yakın takip ediyorum. Koç Holding piyasa gidecekse biraz bunun da gitmeye ihtiyacı var. yüz altmış yedi yüz altmış sekiz burası aşağı yönlü bozulmadıkça takip edilebilir görüntüsü mevcut. yüz yetmiş yedi lira üzerine doğru yerleşiyorsa piyasada gitmek istiyordur deriz. O zaman sözlerimizi derleyip toplayalım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bekleneni yaptı. O yüzden uçuş kaçış görmedik. Ama politika metnindeki iyileşmelerle beraber ciddi bir kar satışına da maruz kalmadık. on bir bin, on bir bin yüz elli bantları korundukça piyasa cephesinde yukarı yön ihtimalleri kendini muhafaza etmeye de devam edebilir diyelim ve buradan geçelim şimdi. Ama dediğim gibi bu faizlerin indirimi önündeki o taşı biraz daha metinde de kaldırmaları keyifli oldu. Biraz daha ilave hareketler açısından takip edeceğim. Yurt dışında işler nasıl? Altın cephesi dört bin iki yüz elli yedi dolarda. Altın dört bin iki yüz yetmiş altı dolarlar üzerine doğru yerleşirse o zaman biz burada yeni bir rally'yi konuşacağız. dört bin iki yüz yetmiş altı bu noktada kıymetli. Belki buralara doğru tekrar iğne atacak ve dört bin yüzlere doğru çekilecek. Bunu bilemem. Ama dört bin iki yüz yetmiş altı üzerinde aynı geçmişte şurada üç bin beş yüz üzerinde olduğu gibi günlük kalışlar başlıyorsa bunu bir rally sinyali olarak okurum. Bunu da söylemiş olayım. Onun için dört bin dolarla dört bin iki yüz dolar arasındaki bantta toplanmaya altın devam edilebilir. Yani daha geniş bir bant söylüyorum size. dört bin dört bin iki yüz arasında toplanabilir, biriktirilebilir bir görüntü var. Gümüş, gümüşte de rasyo bazlı anlattım. Şu altmış iki dolarlar buranın üzerinde ise altmış dört altmış beş dolara doğru gidiyor. Hatta altmış altı dolardı sanırım. Öyle bir çalışma yapmıştık. Şurada bakın elli dokuz dolarlar kırıldıktan sonra sıra sıra anlattık buraları. Ee, şurası kırılmış mesela, bakın şu ara kanal. Bu kanal kırıldıktan sonra nereye gidiyormuş? altmış beş. altmış beş mi? Şöyle bir milimetrik olsun. altmış beş buçuk, evet. Oralara doğru da biraz daha bar atabilir. Oradan da geriler mi diye bakarız artık. Rasyoda altmış dört ihtimallerini masaya getirdik. Rasyo altmış dörtlere kadar gerileyebilir dedik. altmış yedi seviyesinde biraz daha devam eder yani. Bak altmış dörtlere doğru gelebilir. Rasyo iniyor aşağı. Rasyo iyice aşırılaştırılacak. Oradan da belki bir satış gelecek diye bakarım. Orayı bir yakın izleyeceğim. Altında dört bin iki yüz yetmiş beş seviyesi yukarı yönlü kırılıyorsa da altın gerilese bile güç toplayıp yukarı yönlü kırmasını beklediğim için biriktirilebilir bulduğumu söylemek isterim. Altına ilişkin temel görüşlerim bu yönde. Altınla alakalı daha evvel çok teferruatlı videolar yaptım. Bence ne istihdam piyasaları ne enflasyon verileri A B D'nin ana problemi çevireceği borçlar olacağı için bence burada önümüzdeki süreç itibariyle bu borç çevirme işleri doların eridiği, varlıkların emtia cephesinin de değerlenmeye devam ettiği bir tabloyla karşımıza gelecek. Ve likidite muslukları açıldıkça da bu ürünler düzeltmelerini yaptıkça yukarı gidecekler diye düşünüyorum. Hala işte Büyük bir ol-, olgunun başındayız. Yani bu altın neyi fiyatlıyor? Merkez bankaları fiziki vatandaş alıyor diye mi çıkıyor? Aslında bence büyük bir küresel sistem değişikliğinin ön fiyatlamalarını altın yapıyor. Artık o petrodoların da çatırdamaya başladığı, aynı altın standardı, daha sonrasında petrodolar sistemi. Şimdi bakıyoruz o aradan seksen yıl geçmiş, neredeyse altmış yetmiş yıl geçmiş. İşte bir sistem daha çatırdamaya başlamış. Yani onun, onun için yeni sistem değişikliğine doğru giderken altının kıymetini yavaş yavaş piyasada kendinde buluyor. Bak altın da yerini buluyor, emtialar yerini buluyor. Paladyum bin beş yüz beş dolarda, şurası direnç. bin beş yüz kırk dolar üzerinde bin altı yüz sekiz ve bin yedi yüz dolarlar sıralı dirençler olacak. Platin bin altı yüz doksan altı dolarda bin yedi yüz otuza kadar gidebilir. bin yedi yüz otuzlar geçiliyorsa bin sekiz yüz seksen ve iki bin dolar bandına doğru da gidebilir diye bakacağım. Yani buradaki görüntüler de pozitif, öyle söyleyeyim. Yani platinde de bir negatiflik söz konusu değil arkadaşlar. Evet, bunlardan sonra A B D borsalarına bir ufak temas edelim. S and P beş yüz altı bin dokuz yüzler üzeri kapanışlar görmeden ekstra bir şey demiyorum ama altı bin sekiz yüzler üzerinde bak kalıyor. Yani şu an bir problem yok. A B D seansını bir görelim. Bakalım Asya piyasalarında biraz satıyorlar ama A B D'yi bir görelim dedik. A B D'de de bak mum kararsızlaşmaya başladı. altı dokuz yüz üzeri kapanışlarda ilave hareket potansiyeli olarak karşımızda durur diye bakarız S and P beş yüze. Peki kripto varlıklarda vaziyet nasıl? Bir de onlara bir ufak temas edelim. Bitcoin. Bitcoin seksen dokuz bin sekiz yüz seviyesinde ve şöyle baktığım zaman seksen sekiz sekiz yüzlere, seksen, seksen yedi dört yüzlere doğru gelebilir. Buralardan tekrar reaksiyon alınır mı bakılır. Bitcoin ile alakalı ta-, takip ettiğim en önemli tarife seksen dört bin. Arkadaşlar seksen dört bin bozuluyorsa ben kripto varlıklarda problemin geçmediğine inanırım. O yüzden orayı yakın takip ettiğimi de söylemek istiyorum. Bitcoin cephesinde de böyle bir görünüm var. Gram altın. Gram altında neler oluyor? Gram altın cephesine baktığımız zaman beş bin sekiz yüz otuz dört lirayla bir kapanış yaptı. Şurada aradaki direnç ve günlük süper trendin üzerine doğru çıkması güzel. Aynı zamanda şöyle ons altında dört bin iki yüz yetmiş beşler üzeri bir günlük kapanış yapmaya başlıyorsa beş dokuz yüz üzerinde gram altında da o Mart ayına kadar dediğimiz o iş Mart bitimine kadar görülebilecek olan altı bin dört yüz lira seviyesine doğru devam edebilecek bir trend akışı karşımıza gelebilir. Hatta ki ons biraz daha bu işi abartırsa yedi binler bile potaya girebilir. altı buçuk yedi arasında bir seviye iki bin yirmi altı yılı Mart bitimine kadar bekliyorum. Daha evvel de söylemiştim. iki bin yirmi altı Mart bitimine kadar gram altındaki hedefim ekran fiyatı olarak altı buçuk yedi. Siz ona fiziki piyasalarda altı yedi yüz ile yedi iki yüz arası diyebilirsiniz ama ben ekran fiyatını söyleyeyim. Biliyorsunuz ekran fiyatından altın bulmak mümkün değil. Evet, fiyatlamalar, hedef, kısa vadeli görüntüler, işler nasıl onu anlattık. Şöyle bir genel resme baktığımız zaman borsamız on bir bin, on bir bin yüz elli bu bantlar üzerinde iyi. on bir bin üç yüz yetmiş seviyesini aşıyorsa biraz daha hızlanma görebiliriz. Orayı bir izliyorum. Şu anlık negatif bir görüntü yok.
Yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın verdiği mesajlar, metinde iyileştirme olarak okuduğum mesajlar. Bunu kenara doğru dışlayalım. Onun dışında gram altın cephesinde takip ettiğimiz zaman ons altın dört bin iki yüz yetmiş beş üzeri kapanışlar yapmaya başlıyorsa hızlanma beklerim ve Mart bitimine kadar altı buçuk ile yedi arasında bir banda doğru gram altın ilerlediğini görebiliriz dedik. Orayı derleyip topladık. A B D borsalarında ise altı bin dokuz yüz seviyesi S and P beş yüzde yukarı yönlü geçirmedikçe orada bir bekle dur bakalım modu devam ediyor dedik ve şimdilik sonlandıralım. Hani genel resimde ürünlerimiz, takip ettiğimiz ürünlerde büyük bir problem gözlemlemiyorum arkadaşlar. Evet, ben bitirirken lütfen rica etmiş olayım. Yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlara destek olmayı ihmal etmeyin dostlar. O kısım kıymetli. Gram altına ilişkin hedef fiyatımızı da söyledik. Katıl üyeliklerini inceleyerek size uygun bir katıl üyeliğine de katılım sağlayabilirsiniz. Sağlıcakla.